Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Şehitlerimizin kanı yerde kalmadı, böyle havaya uçuruldular. Değerli izleyenler, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım şöyle. Şehitlerimizin kanı yerde kalmadı. Tunceli Jandarma Bölge, Tunceli ve Erzincan İl Jandarma Komutanlıklarımızın sevk ve idaresinde, Tunceli ili kırsalında Jandarma SİHA ve ANKAS desteğinde, JÖH ve Jandarma Komando timlerinin katılımıyla Şehit Jandarma Uzman Çavuş Burak Torhumku'nun operasyonu gerçekleştirildi. Operasyon sonucunda farklı terör eylemine katılan ve iki asker, iki jandarma ve bir polisimizin şehit edilmesinden sorumlu teröristler, Rojat Dilman kod adlı Adem Gürel ile Şoreş Dilok Cilo kod adlı Ahmet Karaboğa silahlarıyla birlikte etkisiz hale getirildi. Operasyonun devamında teröristlerin kullandığı sığınakta çok sayıda silah ve mühimmat ele geçirildi. Operasyonu gerçekleştiren jandarmamızı tebrik ediyorum. Terör sona erene kadar mücadelemiz devam edecek. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.